Ne yapıyor diyet uzmanı kardeşim o zaman? Kiloyu verdiremeyince Cushing olduğunu da anlamıyor. Testler istiyor. Bir bakıyoruz laboratuvar testleri önümüze geliyor. Osman Hoca görsün geliyor. Peki göreyim kardeşim. Bakıyorum çinko, selenyum, magnezyum, bakır. Ya kardeşim bunların kiloyla bir ilgisi yok. Burada 5 tane 4 tane test yapsanız ve çok kolay testler.
Nedir o testler?
Bir, sabah aç karnına gittin, kilon var.
Evet.
Açlık şekerine baktırdın, açlık insüline baktırdın, ikisini çarptın, 405'e böldün. Rakam 1.7'nin üstündeyse başın belada. 2'nin üstündeyse bela kapında. 2,5'un üstündeyse evin içinde dolaşıyor, yakında başına musallat olacak. Dolayısıyla insülin direncin var mı yok mu? Birincisi bu. Bunu bir doktor değerlendirebilir, laboratuvarda değerlendirebilir.
Evet.
TSH. TSH eğer 8 ise 10 ise, yani tiroid bezin tembel ve HSTSH testinin 4'ün üstündeyse sen kilo alırsın, en azından kilo vermekte zorlanırsın.
TSH.
3, bakmamız gereken testler, basitçe söylüyorum bizim açımızdan.
Evet.
Bütün bunlar normalken hala kilo var ve kilo veremiyorsun, kilo direncin var. O zaman ACTH ile kortizole bakmak lazım. Belki biraz önce söylediğim Cushing hastası.
Cushing.
ACTH'm, kortizolüm normal ama ben doktor olarak şüphelendim. O zaman idrarda serbest kortizol testi yaparım. Cushing'le ilgili daha ileri testler yaparım. Hatta belki sizin böbrek üstü bezinizin MR'ını, CT'sini, beyninizdeki hipofiz bezinizin MR'ını, CT'sini isterim. Yani olay düşündüğünüz kadar basit bir olay değil. Bütün bunları yaptım, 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 hiçbir şey bulamadım. O zaman ben iyi bir hekimsem ki muhakkak bunun eğitiminden geçmiş bir hekimin karşısına oturmanız lazım.
Tabii.
Hocam benim kabızlık ishal ataklarım var. Hocam benim gaz sorunum var, şişkinlik sorunum var.
Hep bağırsak.
Osman mikrobiyomunuza bir bakmak lazım sizin. Bir duyarlılığınız var mı? Bağırsakta mikrobiyota bozukluğunuz var mı? Disbiyozisiniz var mı? Bir inflamatuar bağırsak probleminiz var mı? Ona bakmak lazım. Yani konu öyle basitçe ne yiyoruz şekerim, ne yemiyoruz şekerim, ne kadar yiyoruz beyefendi, ne kadar yemiyoruz beyefendi meselesiyle çözülecek kadar kolay bir iş değil. Bir de işin yönetim tarafı var. Mesele anlaşıldı. Meseleyi anladığınız zaman bunu yönetmeyi de öğrenirseniz çok kolay. Bende insülin direnci var.
Evet.
1990'lı yıllarda ben üşenmedim. Gittim Doktor Jenkins'ten eğitim aldım. İnsülin direnci ile ilgili o zaman yeni çıkmıştı ve konu çok popülerdi.
Bunu tespit ettiniz.
Önce döndüm kendimde uyguladım. 17 kilo kilo verdim. Bir ikisine daha çok uygulamaya gayret ettim. Ancak kiloyu sabit tutabildik. O da bir marifettir, ha, onu söyleyeyim. Yani kilo veremezseniz bile mevcut bir kilonuzu koruyup ipin ucunu bırakmamanız bile sizi daha çok hayata bağlar.
Sabitlemek.
Rahmetli Süleyman Bey'e konuyu açtım.
O dedi ki doktor ben bu kiloları bu senin dediğin gibi veremem ama böyle idare edelim, gidebildiği kadar gitsin. Orada da 3 kilo 5 kilo %110 arasında dolaştırdık durduk Süleyman Bey'i. Ama burada mesele şu. Benim insülin direncim var ama kardeşim ben hiç pizza yemeyecek miyim yahu? Yani ben hiç mi pilav yemeyeceğim? Hiç mi makarnaya dokunmayacağım?
Evet.
Hayır, dokunacağım. Hile yapmayı öğreneceğim.
Nasıl olacak?
Hile yapmak hayatın her alanında olduğu gibi medikal alanlarda da kilo yönetiminde de söz konusu. Yani ben makarna yediğim zaman makarnanın yağlısını, kremalısını değil, yoğurtlusunu, ne bileyim işte kıymalısını yiyeceğim.
Belki yağda çevirmeden yiyeceğiz.
Evet, ya makarnayı sımsıcakken yemeyeceğim, biraz soğutup böyle yiyeceğim. Ya da makarnayı bol sebzeyle yiyeceğim.
O da fark ediyor.
Ya da hayır kardeşim ben bugün canım böyle arabaya ata makarna istiyor, kremalı böyle fesleğenli falan. Afiyet şeker olsun. 7500 değil kardeşim, 15 bin adım atacaksın.
Atacaksın.
İki, bir sonraki öğününü yarıma indireceksin. Yani borcunu ödeyeceksin. Buna benim tabirim borcunu ödeme prensibidir. Tatil yaptığınız zaman çok yiyorsanız çok adım atacaksınız. Çok yiyorsanız tatil süresince tatil sonrasında bir hafta kilo detoksu yapacaksınız. Homidi gırtlak yemeye devam etmeyeceksiniz. Yani bu bir hayat süreci. Bu hayatı hazdan koparamayız. Ama doktorunuz demişse ki size kardeşim senin şu sorunun var, 5 kilo değil, 3 kilo değil, 2 kilo bile alamazsın. Eyvallah. Ama benim sağlık sorunum yok. Kilo alma gibi eğilimim var. Karaciğerim tembel. En ufak bir fırsatta benim yediğim her karbonhidratı, özellikle un, şeker, nişasta içeriyorsa insülin patlatıp yağ çeviriyor. O zaman benim karaciğerime egzersiz yaptırma şansım var mı? Karaciğer egzersizi bir egzersiz duydunuz mu?
Hiç duymadım.
Yok. Peki kas egzersizi duydunuz mu?
Tabii ki.
Tamam. O zaman kaslarıma egzersiz yaptıracağım. Karaciğerimin başıma açtığı sorunu kaslarımı çalıştırarak kasıma örttüreceğim ya da maskeleyeceğim onunla. Yani daha çok yürüyeceğim, daha çok egzersiz yapacağım, daha çok hareket edeceğim, daha çok ağırlık kaldırıp indireceğim. Onun için Osman Hoca sırtına çanta alıp içine 12 kiloyu alıp yürüyor zaman zaman, haftanın 3 günü ben ruking yapıyorum.
Yürüyor. Evet.
Yani demek istediğim burada şey şu. Tabii ki talih diye bir şey var. Tabii ki genetik diye bir şey var.
Elbette.
Ama bugünün altı çizilisi cümlesi şu olsun. Her insan kendi talihinin mimarıdır.
Doğru.
Bunu unutmayın. Her insan kendi talihinin mimarıdır. Kendi talihinizin mimarını binayı yıkarak, depreme dayanıksız hale getirerek de olabilirsiniz. Aslanlar gibi çelikten bir bina yaparak da o mimarlığın esası da bilgiden, doğru bilgiye ulaşmaktan ve o bilgiyi bir hayat tarzı haline getirip hayat boyunca kullanmaktan geçer.
İşte sağlık okuryazarlığı burada devreye giriyor. Çok önemli.
Temelde budur. Biz de onu yapmak istiyoruz.
Şimdi kilo kaybını destekleyen beslenme anayasasında neler yazıyor diye soracak olursam.
Yediğinize dikkat edeceksiniz birincisi. Yani hocam benim insülin direncim yok, tiroid problemim yok, böbrek üstü problemim yok, psikolojik yeme alışkanlığım yok. Benim tembelliğim var.
Harekete geçeceksiniz. Benim fazla gıda tüketmeye eğilimim var. Yediğiniz gıdaları gözden geçireceksiniz. Fazla tükettiğiniz gıda marulsa, salatalıksa, soğansa bir şey olmaz.
Evet.
Ama fazla tükettiğiniz gıda ekmekse, makarnaysa, pilavsa, açmaysa, poğaçaysa başınıza sıkıntı açar. Homidi gırtlak tüketmeyeceksiniz ama özellikle unlu gıdalardan, özellikle şekerli gıdalardan, özellikle şekerin kendisinden. Bir de içinde çok güzel bir yazısı vardı geçenlerde Mark Heyman'ın bir gazetemizde. İçinde diyor bu hafta, gelecek hafta, öbür hafta hep lazım bir laf bu. 5'ten fazla katkı bulunan gıda, gıda değildir diyor. Yani aldım bir tane paketi, İçeriğine baktın kardeşim, bilmem nece var, bilmem nece var, bilmem nece var.
İçeriğine bakalım. Tabii.
Niye koydun kardeşim bunları? Sen bana diyorsun ki ben sana gofret yedireceğim. Sen bana diyorsun ki ben sana dondurma yedireceğim. Sen bana diyorsun ki ben sana çikolata yedireceğim.
Evet.
Bunun içindeki 22 tane katkı ne kardeşim? Bunların ne halt ettiğini ben bilmiyorum ki.
Bir de küçük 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 hepsi.
Ben bunların benim vücudumda ne gibi metabolik arızalara yol açtığını bilmiyorum ki. 2. İçine bu kadar şekeri niye basıyorsun kardeşim? Bu kadar fruktozu niye basıyorsun kardeşim? Bu kadar palm yağını niye basıyorsun kardeşim bunun içine? Yani ondan sonra çıkıyorlar, beslenme sanayisi olarak kilo salgınından biz sorumlu değiliz. Hadi orada. Sen sorumlusun. Ben hareket etmediğim için sorumluyum.
Evet.
Devlet hareket ettirmediği için, hareket alanlarını kısıtladığı için, belediyelerde sorumlu, bakanlıklarda sorumlu, devlet de sorumlu, ben de sorumluyum hareket meselesinde.
Tabii.
Ben yediğim için sorumluyum ama yediğimi yemek olmaktan çıkaran, atıştırdığımı atıştırmalık olmaktan çıkaran, gıdayı gıda olmaktan çıkaran da sensin güzel kardeşim. Bunu hep beraber kabul etmemiz lazım. Çünkü ben hasta olursam zaten onları atıştıramayacağım, sen zaten satamayacaksın. Sağlıklı olursak sağlıklı şeyler tüketerek daha çok şey yeme içme, sağlığımızın tadını, keyfini sadece yürüyerek, uyuyarak, eğlenerek, zıplayarak değil, yiyerek de çıkarma keyfini yaşarız. Akdeniz mutfağı onun için güzel bir mutfak.
Peki, en etkili bu kilo vermedeki çözüm ne sizce? Sizin yorumunuz nedir?
Ne yiyip ne içtiğimize dikkat etmek ve ne yaptığımıza dikkat etmek. Bu birincisi. Ben ne yiyip ne içtiğime maksimum dikkati gösteriyorum hocam. Ne yaptığıma da çok dikkat ediyorum hocam. Ama hala kilo alıyorum. Hala kilo veremiyorum. Bu işle ilgili bir doktora gitmek, diyetisyene, spor merkezine, spor hocasına falan değil, doktora. O doktor sizi zaten senin hatan şurada, şu kadar fazla egzersiz yüklemesi yapman lazım. Bu konuda egzersiz uzmanı Nefise Hanım çok iyi deyip bir yönlendirir. Ya da der ki sen hocaya falan ihtiyacın yok. Motive et kendini. Bu motivasyonu sürdürmek için haftada 2 gün pilatese git, 3 gün yoga yap, şu kadar yürü falan filan. Artı şunları çıkar. Baktı ki doktor kendi çözemeyeceği bir şey. O zaman sen diyetisyen Ayşe Hanım'a bir git. Çünkü doktorlara göre diyetisyenlerin gıda içerik bilgisi, Gıda ile beden etkileşme bilgisi çok daha fazla. Maalesef bizim eğitimimizden yoğurdun nasıl yapıldığını ve yoğurdun vücuda ne yaptığını bile 2000'li yıllarda değil, 1900'lü yıllarda tıptan çıkardılar. Çünkü tıp demek artık yeni tıp, yanlış tıp, teşhis et hastalığı, tedavi et hastalığı. Oysa tıbbın temel görevi beni hastalıklardan korumak olmalı.
Değil mi?
Ama bize onu öğretmiyorlar. Ben çok üstün bir dereceyle okulu bitirdim çok şükür ama bize yoğurt yapmayı öğretmediler. Zeytinyağındaki mucizeyi anlatmadılar. Domateste ne var söylemediler. Patlıcan niye faydalı bir gıdadır duymadık. Antioksidan nedir? Akıllarının kenarından bile geçmedi.
Değil mi? Önlem değil, hep çözüm odaklı.
Pirivat kinaz yolu nasıl çalışır? Bilmem ne yolu nasıl çalışır? Ezberli bir sürü işler güçler. Neyse ki Allah'a şükür artık çok sayıda diyetisyenimiz var bunları çok iyi bilen. Biraz da doktor olarak biz ilgi duymaya başladık bu alanlara. Yani bizim işimizin hastalıkları önlemek olduğu görevini yeniden bize hatırlattı hayat ve o nedenle artık yavaş yavaş düzelmeye de başladık.
Evet. Evet, değil mi? Sadece çözüm yaratmak değil, önemli olan o sorunu oluşturmamak zaten vücudumuzda olabilecek.
Tabii ki burada bir şeyi tekrar bir hatırlatayım müsaade ederseniz.
Buyurun.
Hep söylüyorum, benim hayat hocalarımdan, hayat mentörlerimden birisi, daha doğrusu birincisi rahmetli Süleyman Demirel'dir. Bir gün sabahleyin böyle bir konuda sohbet ediyorken ben 20 yıla yakın onun da kahvaltı yapma şansı yakalayan çok şanslı bir insanım. Dedi ki doktor yanlış düşünüyorsun dedi. Çünkü siz dedi doktorlar maalesef mühendisler gibi hendese yaparak eğitilmiyorsunuz. Biraz uzatacağım, kusura bakmayın ama önemli. Hendese ne efendim dedim. Hendese hesap demektir dedi. Mühendis de hesap adamı demektir dedi. Ama size de biraz hesap öğretmeleri lazım. Analitik düşünmüyorsunuz. Yine anlamadım. Biraz daha açar mısınız dedim. Dedi ki kural şudur, hayattaki birçok kuraldan birisi de şudur dedi. Eğer sonuçları tedavi etmeye kalkarsan aynı sonuca veya yeni sonuçlara katlanmak zorunda kalırsın. Eğer sonucun sebeplerini araştırır da sebebi düzeltmeye kalkarsan sonuçlara sen karar verirsin. Siz sonuçları tedavi etmeye çalışıyorsunuz. Arkada yatan sebeplerin neler olduğunu araştırmıyorsunuz. Doğrudan doğruya bunu yap, bunu yapma, bunu yap, bunu yapma. Bu adam bunu niye yapıyor? Adam yapmıyorsa bir de vücut bunu niye yapıyor sorusuna eğilmiyorsunuz, analitik düşünmüyorsunuz. Kilo meselesi de genelde hayata bakarken hastalıkları çözümleme meselesi de yeni tıp artık böyle bir tıp, entegratif ve analitik bir tıp, fonksiyonel bir tıp, içerik araştıran bir tıp olmak zorunda ve olmaya başladı çok şükür. Yani sonuçlarla uğraşmayacağız Nefise Hanım.
Doğru.
Ben niye kilo aldım sorusunun cevabını kendimiz veremiyorsak bir doktora Doktor veremiyorsa doktorun yönlendirdiği diyetisyene, doktor, diyetisyen ve kendimiz veremiyorsak egzersiz uzmanının karşısına geçip çözüm arayacağız.
Tabii bunun için de zamanında hastalanmadan doktorun kapısını çalmak gerekiyor. En önemli şey de bu.
Özelliği o. Tabii eskiden bu vardı. Eskiden herkesin bir devamlı doktoru vardı. Müdavi doktor dediğimiz doktordu onların adı. Aile doktoruydu. Onlar size şöyle yap, böyle yapma diye yönetirdi. Ya aile, o zaman aile hekimliği yoktu. Çocuk hekimleri ailenin doktoru olurdu ya da dahiliye uzmanları olurdu. Maalesef şimdi branşlaşmak çok iyi oldu Nefise. Yani branşlaştığımız zaman biz çok derinleştik. Bir dahiliye uzmanına göre bir endokrinoloji uzmanı hormonu daha iyi biliyor. Bir dahiliye uzmanına göre bir romatoloji uzmanı romatolojik hastalıkları çok daha derinlemesine analiz edebiliyor. Bir dahiliye uzmanına göre bir diyelim ki immünoloji uzmanı bağışıklık açısından derya tufan bilgilere sahip. Gastroenterolog mide bağırsağı, kardiyolog kalbi daha iyi biliyor. Ama hepsi kendi alanına bakıyor. Yani kardiyolog hastalığı stetoskopun ucundan, gastroenterolog endoskopun ucundan görmeye başlıyor. Sizin bütün bu bilgileri toplayan ve bu bilgilerin içerisinden size en kalıcı şekilde organizasyon yapan bir orkestra şefi lazım. Yani ne kadar iyi saksafoncunuz, flütçünüz, violonseliniz, trompetçiniz olursa olsun o orkestranın başında bir şef yoksa o orkestra, beni hoş görün ama karma karışık bir orkestradır.
Değil mi? Bir şef. Her telden çalacaksın, doğru.
Evet.
Aynen öyle.